Nutuk'u anlattığımız serimize devam ediyoruz. Kaldığımız yerden okumaya devam edelim. Şifre acildir, kişiye özeldir. Samsun'da üçüncü Kolordu Komutanı Refet Beyefendi'ye, Erzurum'da on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Paşa Hazretlerine, Samsun Mutasarrıfı Hamit Beyefendi'ye, Erzurum Valisi Münir Beyefendi'ye, Sivas Vali Vekili Yargıç Hasbi Efendi Hazretlerine, Kastamonu Valisi İbrahim Beyefendi'ye, Ankara'da yirminci Kolordu Komutanı Ali Fuat Paşa Hazretlerine, Konya'da Yıldırım Birliği Müfettişi Celal Paşa Hazretlerine, Diyarbakır'da on üçüncü Kolordu Komutanı Vekili Cevdet Beyefendi'ye, Van Valisi Haydar Beyefendi'ye, Fransa'nın siyasi temsilcisi Monsieur de France'ın sadrazamın yanına gelerek Osmanlı haklarını konferansta savunması için Paris'e gidebileceğinin tebligatını yaptığı İçişleri Bakanlığı'nda resmi bildirgesinden ve ajanslarının yayımlanmasından anlaşılmıştır. İzmir'in işgali üzerine milletimizin gösterdiği ulusal kızgınlık ve bu yolda bağımsızlık kurma hususunda beliren kesin kararlılık sonucu olan bu başarı teşekküre değer. Fakat buna rağmen Yunanlılar İzmir'i işgalden alıkonmuş değildir. Halbuki ulusun haklarını bilip onları çiğnetmemek için tek bir beden gibi fedakar davranmaya hazır olduğu itilaf devletlerine gösterilip kanıtlanmaya devam edildikçe bu devletlerin ulusumuza saygılı yakamıza uyacakları kuşkusuzdur. Sadrazam Paşa Hazretlerinin konferansta Osmanlı haklarını savunmak için büyük çaba harcamaları doğaldır. Ancak ulusça kesin olarak savunulması istenen ve gerekli görülen haklar özellikle iki noktada önem kazanır. Birincisi, genel olarak devlet ve ulusun tam bağımsızlığı. İkincisi de vatanın asal ögelerinde çoğunluğun azınlığa feda edilmemesidir. Bu konuda Paris'e gitmeye hazırlanan heyetin düşüncesiyle ulusun vicdanı isteği arasında tam bir uyum gereklidir. Böyle olmazsa ulus çok güç durumda ve giderilmez oldu bittiler karşısında kalabilir. Bu kaygıyı doğuran sebepler şunlardır. Sadrazam Paşa Hazretleri kulağımıza gelen bir demecinde Ermeni özerkliği ilkesini kabul etmiş olduğunu bildirdi. Bunun sınırlarını söylemedi. Bundan Doğu illeri halkı doğal olarak üzüntü duydu ve durumun açıklanmasını istemek zorunda kaldı. Toplanan Saltanat Şurası'nda da hemen hemen bütün katılanlar ulusal bağımsızlığın korunmasını ve milletin kaderlerinin bir ulusal dayanışma kurulunca belirlenmesini isteyince de yalnızca hükümetin dayandığı İtilaf ve Hürriyet Partisi adına Başkan Sadık Bey'in yazılı bildirisine İngiltere'nin himayesini önerildi. Geniş bir Ermenistan özerkliği ve devletin yabancı bir devlet hakimiyetinin kabulü konularında ulusal istekli hükümetin görüşleri arasında uygunluk olmadığı anlaşılıyor. Sadrazam Paşa Hazretleri ve beraberinde gidecek heyetin ulus haklarını savunmada izleyeceği ilke ve program ulus tarafından bilinmedikçe yukarıda bilginize sunulan hususlardan kaygılanmaktan geri kalınamaz. Böylece şehirlerdeki ve şehirlere bağlı yerlerde müdafaa-i hukuk milliye ve Reddi İlhak Cemiyetlerinin temsilcisi heyetlerince ve henüz örgütlenmeleri tamamlanmamış olan yerlerde de belediye heyetleri Sadrazam Paşa Hazretlerinin ve doğrudan padişahın telgraf yoluyla başvurarak ulusal tam bağımsızlığın ve dokunulmazlığı ve ulusun çoğunluğunun haklarının saklı bulunması ulusça temel koşul sayıldığı bildirildi. Ve buna göre gidecek heyetin savunma ilkeleri ulusa resmi olarak ve açıkça bildirilmesi istenmelidir. Ulusun bu şekilde hareket etmesiyle gidecek heyetin savunmaya çalışacağı ilkelerin gerçekten ulusun isteği olduğu İtilaf devletlerince anlaşılacak ve kuşkusuz daha fazla bir önlemle dikkate alınarak heyetin görevini kolaylaştıracaktır. Bildirilen bu görüşlerin gerekli kişilere hızla ulaştırılıp bildirilmesini vatanımızın kaderi adına vatanperver yüksek şahsiyetlerinizden özellikle rica ederim. Bu telgrafın ulaştığı zamanın bildirilmesini de rica ederim. Ve burada İstanbul'a geri çağrılışından bahsediyor Mustafa Kemal. Bu tarihten beş gün sonra yani sekiz Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Savunma Bakanı tarafından İstanbul'a çağrıldığımı ve bu durumu gizlice soruşturmam üzerine kimler tarafından ve neden çağrıldığımı devlet büyüklerimizden bir kişinin haber verdiğini daha önce yaptığım bir açıklama sırasında söylemiştim. O kişi Genelkurmay Başkanı olan Cevdet Paşa'ydı. Bunun üzerine İstanbul'da yapılmış yazışmaların bir kısmı herkesçe öğrenilmiştir. Bu yazışmalar Erzurum'da istifa ettiğim güne kadar değişik savunma bakanlarıyla ve doğrudan doğruya sarayla devam etmiştir. Anadolu'ya geleli bir ay olmuştu. Bu süre içerisinde bütün ordu birlikleriyle temas ve bağlantı sağlamış, ulus elden geldiğince aydınlatılarak uyarılmış, ulusça örgütlenme düşüncesi yayılmaya başlamıştı. Genel durumu artık bir komutan olarak yürütüp yönetmeye olanak kalmamıştı. Yapılan çağrı emrine uymamış ve geri dönmemiş olmakla birlikte örgütlenmeye ve hareketi yönetmeyi sürdürmeme göre isyancı duruma geçtiğim su götürmezdi. Bundan başka ve özellikle uygulamaya kadar verdiğim girişim ve işlerin radikal ve sert olacağını hayal etmek zor değildi. Bu nedenle girişim ve çalışmalarımın bir an önce kişisel olmaktan çıkarılması ve ulusun tamamının birlik ve dayanışmasını sağlayacak ve yansıtacak bir heyet adına olması gerekliydi. Sivas'ta genel bir kongre toplanma kararı. Bu sebeple on sekiz Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Trakya'ya verdiğim talimatta işaret ettiğim bir noktanın uygulanması zamanı gelmiş bulunuyordu. Hatırınızdadır ki o nokta Anadolu ve Rumeli ulusal örgütlerini birleştirerek bir merkezden temsil etmek ve idare etmek üzere Sivas'a gelen bir ulusal bir kongre toplamaktı. Bu amaçla yaverim Cevdet Abbas Bey'e yirmi bir yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz gecesi Amasya'ya yazdırdığım genelgenin ana noktası şunlardı. bir. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir.
iki. İstanbul hükümeti üstlendiği sorumluluğun gerekliliğini yerine getirememektedir. Bu durum ulusumuzu yok olmuş gibi göstermektedir. üç. Ulusun bağımsızlığını yine ulusun azmi ve kararları kurtaracaktır. dört. Ulusun durumunu ve tavrını göz önünde bulundurmak ve haklarını dünyaya duyurmak için her türlü etki ve denetimden uzak ulusal bir heyetin bulunması çok gereklidir. beş. Anadolu'nun her bakımdan en güvenli yeri olan Sivas'ta ulusal bir kongrenin süratle toplanması gerekmektedir. altı. Bunun için bütün şehirlerin her sancağından halkın güvenini kazanmış üç temsilcisinin olabildiğince çabuk yetişmek üzere hemen yola çıkarılması gerekmektedir. yedi. Her olasılığa karşı bunun ulusal bir sır olarak saklanması ve gereken yerlerde delegeler kimliklerini gizleyerek yolculuk etmelidirler. sekiz. Doğu illeri adına on Haziran'da Erzurum'da bir kongre toplanacaktır. Bildirilen tarihe kadar öteki illerin delegeleri de Sivas'a ulaşabilirse Erzurum Kongresi'nin üyeleri de Sivas'ta yapılacak genel toplantıya katılmak üzere yola çıkacaklardır. Evet, adım adım geliyoruz. Görüyorsunuz ki bu yazdıklarımın esasen vermiş olduğum ve dört gün önce Trakya'ya bildirdiğim bir kararın Anadolu'ya da genelgeyle bildirmemden başka bir şey değildir. Bu kararın yirmi bir yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz gecesi karanlık bir odada alınmış korkunç ve esrarengiz yeni bir karar olmadığı sanırım kolayca anlaşılır. Bu noktanın aydınlatılması için isterseniz küçük bir açıklamada bulunayım. Efendiler, o müsvedde işte aynen şu kağıtlardır göstererek. Dört maddeliktir. İçindekileri de söyledim. Anlatıda benim imzam vardır. Bir de görevi dolayısıyla kurmay başkanım bulunan Albay Kazım Bey'in, şimdi İzmir Valisi Kazım Paşa, kurmaylarımdan bildirim işleriyle görevli Hüsrev Bey'in, bugün elçi, askeri makamlara şifre eden yaverim Muzaffer Bey'in ve sivil makamlarına şifre eden bir memur efendinin imzaları vardır. Bundan başka daha bazı imzalar vardır. Bu imzaların bu müsveddeye konması güzel bir şans ve tesadüftür. Evet, güzel. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.